Bu iş iyice çığırından çıktı baba. Cevahir konusunu acilen kökünden çözmemiz lazım. Yoksa sonu hiç iyi olmayacak.
Doğru diyorsun oğlum. Ama önce iyice bir ölçüp biçip öyle hareket etmek lazım. Cevahir'in istediği de bu zaten. Kontrolden çıkmış bir Baran istiyor. Onu kuru tehditlerle kışkırtıp hata yapmaya zorluyor. Oğlum, Baran, Baran dur oğlum. Bırakın. Baran, sakin ol yavrum.
Baba bak. Atamsın, büyüğümsün, bırak.
Oğlum bırakmam, göndermem seni oraya. Hata edeceksin.
Baba bırak. Beni durdurmak için zincire vurman lazım.
Baran abiye söylediklerini duydum. Yani istemeden. Gerçekten gitmek istiyor musunuz?
Gitmek istiyorum. Ama Baran kesin istemiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. O çok katı bu konuda. Ben Baransız bir yere gidemem ki Gül.
Sizsiz bu konağı düşünemiyorum bile.
Bu konakta çok güzel anılarım oldu. Çok güzel bir ailem var. Ama artık olanları kaldıramıyorum. Hele ki anne olduktan sonra. Miran'a bir şey olacak korkusuyla nefes bile alamıyorum. Tek düşündüğüm, tek istediğim bir an önce uzaklaşmak. Kolay bir karar değil bu. Ama aklıma başka bir çare gelmiyor.
Ay gelin kızım gelin.
Hoş geldiniz.
Ne yaptınız, hallettiniz mi işleri?
İşte düğün mekanına baktık. Gelirken de Harun'un damatlığını aldık.
Yani her şey tamam ama biz de tamamız.
Tamam mıyız değil miyiz göreceğiz artık.
Ne oldu kızım?
Harun damatlığını denemeden aldı.
Ya denememe gerek yok. Ben bedenimi biliyorum. Nokta atışı yaptım ben.
Bunlar detay. Bir şekilde halledersiniz. Önemli olan mekandı.
Ya mekan güzeldi, sorun yok. İşte menüde karar veremedik. Daha doğrusu anlaşamadık.
Abi siz bu işi nasıl çözdünüz ya? Bu işin içinden nasıl çıktınız yani?
Vallahi kardeşim biz birbirimizi çok iyi tanırdık. Bilirdik neyi sevip neyi sevmediğimizi. Ha bir de birbirimizin seçimlerine güvenirdik.
Aynen gerçekten. Tabii ama yıllar içerisinde insan değişebiliyormuş.
Değişiyor derken nasıl yani yenge?
Yani şöyle, siz birbirinizi sevin yeter. Yok pasta şöyleymiş, menü böyleymiş. Bunlar çok gelip geçici şeyler. Önemli olan birbirinizi sevmeniz, kalıcılığı, tamam? Neyse ben şu mercimekleri ayıklayayım.
Bu aralar çok görüşüyor olduk ha. Mesajımı beğendin mi?
Senin nasıl namert, alçak, çapsız bir pislik olduğunu biliyordum.
Ama bu kadarını hiçbir kelime tarif edemez. Bir bebeği, bir masumu hedef alarak tehdit edecek kadar alçalmaya, bu iğrençliğe ne desem az kalır.
Eğer buraya kadar bana hakaret etmek için geldiysen, maalesef boşuna zahmet etmişsin demektir.
Yok. Hakarete değil. Mesajına cevap vermeye geldim. Bu sana son uyarım. Bir adım ötesi. Ölüm.
Buraya birini gönderin.
E tabii canım. Ben de öyle diyorum zaten. Bakalım.
Allah ağır misafirimiz gelmiş gülüm.
Hem de misafirlerin en güzeli gelmiş.
Uy benim paşam. Aslanım.
Baran nerede?
Abimin biraz işi vardı da çalışıyor.
Ben bir bakayım.
İçeride değil. Çalışma odasında değil. Dışarı çıktı. Paşam.
Fırat, Baran'ı gözaltına almışlar.
Ne?
Neden? Ne oldu? Niye gözaltına almışlar?
Önemli bir şey yok kızım. Telaşlanma sen.
Cevahir bir şey yaptı yine değil mi? Daha önce de o bir şey yapmıştı. Onun yüzünden gözaltına alınmıştı Baran.
Yok kızım, henüz ayrıntıları bilmiyoruz biz de. Gidince öğreneceğiz. Avukatlara haber saldım, onlar da birazdan gidecekler.
Ben de geliyorum.
Dilan sen gitme.
Sen kal kızım. Biz Baran'ı alıp geliriz hemen. Hem Baran da orada olmanı istemezdi biliyorsun.
Peki ama bir şey öğrenince hemen bana söyleyin olur mu ne olur?
Tamam kızım, merak etme. Hadi oğlum.
Gel. Gel. Otur şöyle. Hadi. Sakin ol. Otur.
Bitmeyecek demiştim. Cevahir bizimle oyun oynamaya devam edecek. Çünkü o adamın tek bildiği şey savaşmak. En iyisi bir an önce buralardan gitmek. Hadi uyu biraz Miran'ım. Merak etme gelecek baban. Oh. Kahveyle atıştırmalık bir şeyler getirdim sana. Tekrar aradılar mı Gül?
Aramadılar. Gelirler ama birazdan yoldalar.
Gelirler. Gelmeliler yani. Neredeyse 2 saat oldu. Ya Kudret Baba birkaç saate serbest kalır demişti. Ne olduğunu da söylemedi.
Neyse ne artık. Önemli değil demek ki. Üzülme sen de.
Neye üzüleceğimi şaşırdım artık zaten. Tek düşüncem Miran. O da babasını bekliyor. Canım oğlum benim. Bir tane. Bak oğlum baban geldi. Baran, iyi misin? Ne oldu? Nereden çıktı bu gözaltı?
İyiyim. Sonra konuşalım. Olur mu?
Peki. Sen yanımdasın ya. Önemli olan bu.
Oğlum. Bak baba geldi. Seni de çok özledi.
Eline ne oldu?
Yok bir şey. Hadi gidelim.